Herkese on ikinci günden arkadaşlar merhaba. on birinci gün mola vermiştik. Bugün on birinci gündeyiz. Yeni iki tane çanta aldım şunları dün. Şunların ikisinin birini bunun içine koydum. Bunu buraya aldım. Bu üstteki çanta yırtıldı. Fermuarları gitti. Bisikletimiz hazır arkadaşlar. Bugün bir elli beş kilometrelik yol belirledim. Ya bir hostel belirledim. Olursa oraya gideceğim. Düz. Saatimiz dokuza geldi arkadaşlar. Bugün altı buçukta kalktım ama çamaşırları topla. Çamaşırlar da çok kurumamış. Onları da kurutmam gerekiyor gittiğim yerde. Bakalım arkadaşlar, on ikinci gündeyiz. Umarım hedefimize ulaşırız. Görüşmek üzere.
Şu rotada gideceğiz arkadaşlar. Nongara, Mangakua, Itanhem, Perube. Erken olursa Perube'ye gideceğim. Eğer geç olursa Itanhem'de duracağım arkadaşlar. İkisinden biri. Itanhem elli beş kilometre. Hostelden bakalım. Fax birden gitmem gerekiyormuş. Görüşmek üzere, yolda görüşürüz. on ikinci gün devam ediyor arkadaşlar. Tam tamına e, Itono şehrine otuz dört kilometremiz kalmış. altı, on altı, yirmi bir kilometre gelmişiz. Sabahtan beri saat on buçuk, dokuzda çıktık. on buçuk iyi bir ortalamamız var. Kaç dedim? altı, on altı, yirmi bir kilometre iyi. Bir buçuk saatte. Yol düz arkadaşlar, yokuş yok. Zaten yirmi bir kilometrenin yarısı bisiklet yolu arkadaşlar. Düz zaten, hala bisiklet yolundayım. Anlayacağınız güzel bir bisiklet yolu yapmışlar. Bu şehirler arasında yani şehrin aktif olduğu bölge değil. Yani sağımda solumda lastik tamirci sanayi var diyelim. Yol devam ediyor arkadaşlar. Bisiklet yolu devam ediyor. Görüşmek üzere. on ikinci gündeyiz. Yola devam. Santos'tan sonraki şehir arkadaşlar sanırım, bilmiyorum neresi olduğunda, şöyle bloklar var. Manzaramız şöyle. Aşağıda bisiklet yolu devam ediyor şuradan. Şurada. Şurada bitti şu arada yol. Buraya aktarıyor, devam ediyor. Oraya ineceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bataklık çiçekleri arkadaşlar. Çizgi filmlerde kurbağalar bunların üzerine zıplıyor diye. Şöyle boydan boya öyle bisiklet koyacaklar yer şöyle bunlar.
Bisiklet yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Yani bisiklet yolu on beş kilometre olmuştur rahat. Bakalım ne kadar gidecek bisiklet yolu. Merhaba arkadaşlar. on ikinci gündeyiz. Bir yemek molası vereceğim şimdi. Telefon ekranı da yamuk duruyor. <laughs> Yeah. yirmi sekiz kilometremiz kalmış. Toplam yirmi beş yirmi yedi kilometre gelmişiz iki saatte. Saatimiz on bir beş geçiyor. Yani yol düz olunca yirmi yedi kilometre on üç on üç buçuk kilometre yapıyor saatte. Ama hiç molasız arkadaşlar, mola vermedim. Su hariç birkaç damla. Şimdi biraz mola vereceğim beş on dakika. Yemek yiyeceğim. Görüşmek üzere. on ikinci gündeyiz. Bye.
Dayı bana limonata verecekti arkadaşlar. Karıştırıyoruz ya toz. Hurdacı amcamız.
Aí mostra pros seus amigos.
Si.
Encontrou um carroceiro.
<laughs> Si.
Como não, agora não?
Ha.
Só cinco horas, seis horas.
Ha, okey. Dayı oraya yap.
Beleza aí,
Brezilya, muito bom.
É, bom.
Limon Arkadaşlar şöyle. Yeşil ya. Çekirdeksiz.
Quer faca?
Jaffa.
Faca? Faca?
No, obrigado. Dayı bıçak vereyim mi dedi de. Hiç görmüyorum. You want something? No.
Saatimiz on iki oldu arkadaşlar. yirmi iki kilometremiz kaldı. yirmi beş, otuz, otuz dört kilometre gelmişiz. üç kilometre, otuz dört kilometre gelmişiz. üç saatte arkadaşlar. Yol düzdü. Yolun tamamı. Yani ilk on çıktık mı yirmi dört kilometredir mesela bisiklet yolunda geliyorum. Öyle dümdüz, yokuş yok. Şu arkada bir şelaleden falan bahsetti de yoldan çıkmak istemiyorum ya. Biri. Yolda konuşuyoruz bazen, Türk, e, Türkiye'liyim deyince şaşırıyorlar. Beni daha çok Arjantinli zannediyorlar herkes. Yani Arjantin'de merak ediyorum yani neden ben Arjantinli'ye benziyorum diye. Sanırım bisiklet sürenlerin çoğu Arjantinli. Burada gezenler. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ben daha görmedim Arjantinli bisikletçi de. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Mongaguá arkadaşlar bir şehir. Ee, bizim geldiğimiz, geleceğimiz şehirden bir önceki şehir. Şurası oluyor şehirde. Şöyle elinde haç var. Teyzemiz sallıyor. Şöyle İtalya, İtaheam on dokuz kalmış arkadaşlar. Oraya varacağız. Orada hostel buldum. İnşallah yerinde vardır. Oraya gideceğiz. on dokuz kilometre kalmış.
Merhaba arkadaşlar. on ikinci günden merhaba. Ee, dört kilometremiz kalmış arkadaşlar. Saatimiz bire beş var. Hostele geldik sayılır yani. Yol bugün çoğunlukla düzdü. Çoğunlukla değil, hep düzdü yani. Yokuş görmedim. Bir iki tane küçük köprü gibi bir şeyler. Yani bire beş var. elli bir kilometre gelmişiz. dokuzda çıktık. on, on bir, on iki, on üç. dört saatte elli kilometre arkadaşlar. elli bir kilometre. Saatte on iki buçuk kilometre yapmışız arkadaşlar. Yol düz olduğu için bu şekilde.
Ve çoğunluk bisiklet yolu vardı. Ama ana yolun bu güvenlik şeridi daha hızlı gidiyor bisiklet yolda. Onu fark ettim. Bu otuz dörtten sonra ana yola geçtim ben. Hani şey bitmişti bisiklet yolu ama sonra gelip tekrardan açıldı, ana yola geçtim. Burada bisiklet daha hızlı gidiyor. Ve gelmiş İtaheam kentine arkadaşlar. Şimdi şehre gireceğim. Hostel bulacağım. Saat erken ama çamaşırlar kurumamıştı. Onları asacağım. Yoksa rahat giderim bir otuz kırk daha bunun üzerine. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hostele geldik arkadaşlar. Bir çeyrek geçe falan geldik. Şurada bir Rottweiler varmış. <laughs> Rottweiler. Şurası hostelimiz. Buraya elli real verdik arkadaşlar. on iki on iki dolar falan yapıyor. Şöyle bir alanı var işte, bahçesi falan. Burası hostel, pansiyon gibi karışık bir şey. Şurada bizim çamaşırlar var. Kurumamıştı. Sabah toplamıştım. Burada ayakkabılarım var. Hafif ıslandı. Şurada banyo, tuvalet var arkadaşlar. Şurada da benim oda var. Burada yatacağım böyle, bisiklet de burada. on ikinci günde böyle sonlandı arkadaşlar. elli beş kilometre geldik. Saatte on iki buçuk ila on üç kilometre geldik. on üçüncü günde görüşmek üzere arkadaşlar. on, on üç, on iki. on üç, on ikinci gündeyiz arkadaşlar. İt, İtaheam mı? Öyle bir kent işte. Bugün buraya elli beş kilometre geldik. Şu uçurtmaları merak ediyorum arkadaşlar. Onlara gidiyorum. Ben uçurtma hayranıyım arkadaşlar. <laughs> Hostelimiz burası. Sarı bina. elli lira ödedim arkadaşlar. yetmiş dedi. Normalde kırk yazdı. Normalde iki yüz okeyliyordu. Bakın o çatıdaki paçalı diyor. Şu beyaz olan evcil. Belki burada yabani de olabilir. Gerçi burada yabanilerin ayaklarında paça var. Böyle ufak bir şehir. Gerçi yani e, şehrin buranın öbür tarafında deniz var. Denizin orası daha canlıdır büyük orası. Gerçi buradan her, her yer deniz var her ilçede. <laughs> Şu uçurtmalara gideceğim arkadaşlar, bakacağım. Yolda gelip geçiyoruz arkadaşlar. Böyle size de göstermek istedim. Görüyorsunuz ne güzel bisiklet sürüyor.
Her yerde satlık yer görebilirsiniz arkadaşlar <laughs> Brezilya'da. Bu kadar satlık olan bir şehir görmedim. Gerçi uçurtmayı arkada uçuyorlar. Bir arka caddede herhalde. Koptu ya o. <laughs> Koptu diyorum. Uçurtmalar burada biri parçalanmış zaten. Küçükken diyor uçurtmaların kopmasını bekliyorduk ki kopunca gidip yakalayak ya. Yani kaç kilometre uçurtmaların peşinde koşuyorduk yani. Bir de uçurtmanın peşinde koşan kişi, bir kişi koşmuyor aynı uçurtmaya. Birden fazla kişi koşuyor. Hani koptu kopacak, koptu kopacak. Artık uçurtmaları paylaşmayı düşünüyorduk mesela. Gövde, kuyruk, ip. Daha çok iki kişi paylaşıyordu. Kimi kuyruğu alıyordu ki yani burada gövde önemli zaten. Daha çok ama hatırlıyorum öyle birkaç anım var. Koşmuştuk baya. Yani küçükken uçurtma sayım sayısızdır arkadaşlar. Yani normal prensip olarak hani iyi değil de şeyi bu açmıştık, çözmüştük. Bu kamış, kamış yani kamış, kamış yani normal çıtayla yapılıyor bunlar. Normal ben uçurtmayı kamış yaparak öğrendim yani. Sonradan çıta çıktı. Yani çıtal demeye başladılar zaten. Çıtal değil de yani. Bildiğin ağaç dalından düz dallar vardı. Ben her gün uçurtma yapıyordum. Köşelerinde taşla eziyordum. Yani o günlük uçurtmamdı yani. Akşam eve gelmiyordu. Çok hevesliydim küçükken. Ve hala uçurtma görsem dayanamam yani. Halen de yaptığım oluyor da. <laughs> iki bin on sekiz. Evet, en son iki bin on sekizde yaptık. Bugün iki bin on dokuzdayız. Ha, uçurtmalarımız burada arkadaşlar. Bunlar evlerden uçup kaldırmışlar. Gezdim. Ee, bunun kuyruğu da yok. Normalde bizim o kağıttan yapılanlardan da değil ha. Kuyruğu kopmuş da aynı bu. Bu evin içinden mi uçuruyorlar bunu? İpi bakıyor gibi. Aynen ya. Bizim sokakta göreceğiz şimdi arkadaşlar uçuran çocuğu. Yani hiç mantığı yok bunlar nasıl hani. Kuyruk olmadan. Yani ileride ben de yaparım diye uçurtmalar merak ediyor. Bak burada çocuk uçuruyor.
Vay. Oradan bir tanesini de uçurtmaya çalışıyor. Burası uçurtma sokağı olsun. Onun kuyruğu da varmış arkadaşlar. Beyaz olduğu için görmüyormuşuz. O arkadaşlar bobin ipi sarmış. Hala. Bu şeyi sarmış. Bobin normal. Böyle uçurtma. Ben hiç görmedim bu şekilde. Yani sadece burada gördüm. Daha önceki şehirlerde gördüm yolda gelirken de durmadım. Mantığını anlamadım bunun da. Sürekli bu hareketi yapıyorlar. Böyle arkadaşlar. Şurada birkaç tane uçurtma var. Orada da bir tane her zaman gibi tellerde uçurtma. Şöyle arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Şunu He, bu artı haç yaptığımız uçurtmalar arkadaşlar. Normal yani bunu ben biz de yapıyorduk. Kuyruk burada. Terazisi terazisi bu şekilde. Aynen biz şu yukarıdan atıyorduk. Şöyle terazi. Terazi bu şekilde olmuyordu bizde ama. Obrigado amigos. Kaçırdım arkadaşlar. Uçurtmanın ipi koptu. Yakalayan da oluyormuş herhalde. Bizdeki mantıkla aynı. Yani uçuk tuttu aldı. Gerçi saldırmadı. İyi. Arkadaşlar şöyle dondurma aldım on ikinci günümüzde. <laughs> Ben Brezilya'da hiç sokakta dondurma yiyen adam görmedim. Yani bu hani Rio'da da, São Paulo'da veya Santos'ta. Burada hani dondurma kültürü çok gelişmiyor. Gerçi bizim Algi'de falan da var da hepsi var dondurmanın da. Yani burada dört mevsim dondurma mevsimi var zaten. Deneyeceğim, şu ananaslı bir şey aldım arkadaşlar. Hep birlikte açalım. Şöyle ananas dondurma arkadaşlar. Tadı ananasın aynısı. Ben Rio'dayken ananas dondurdum, buzluğa attım. Oraya kendim dondurma yapmıştım. Bu da tatlı biraz, normal. iki yetmiş beş liraya ödedim. üç buçuk T L falan geliyor. Pahalı. Daha pahalılar vardı. Almadım. Görüşmek üzere arkadaşlar.